Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese kolay gelsin. REC7 kanalıma hoş geldiniz. Bugün bayramın ikinci günü. Bayramımız mübarek olsun arkadaşlar bu arada. Bugün UC çekilişi etkinliğimiz olacağını söylemiştim bir önceki videomda. Onu değişiklik yaptık arkadaşlar. Bazı sıkıntılardan dolayı UC yerine Royal Pass vereceğiz. Bir kişiye Royal Pass vereceğiz arkadaşlar. Detaylara geçmeden önce şunu da söyleyeyim arkadaşlar. UC ve Royal Pass çekiliş ve etkinliklerimiz devam etmekte, bilginize. Hemen detaylara geçiş yapalım arkadaşlar. Şartlarımız çok basit. Sadece 4 adet şartımız var. Birinci şartımız kanalıma abone olmak ve bildirimleri açmak. İkinci şartımız bu videoya like atmak. Üçüncü şartımız ise yorum olarak katılıyorum yazmanız yeterlidir arkadaşlar. Dördüncü şartımız ise Instagram hesabımı takip etmek arkadaşlar. Çekilişimiz bugün ayın 5. ayın 25'i, 28'ine akşam yani gece saat 11'de canlı yayında kanalımda açıklayacağım arkadaşlar, bilginize. Katılacak olan arkadaşlara şimdiden bol şans diliyorum. Herkese kolay gelsin. Kanalıma halen abone olmadıysanız abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız arkadaşlar. Herkese kolay gelsin. Saygılar.